Merhaba herkese haftalar. Şişecam günlük grafik. Şişecam'da majör trendimiz devam ediyor. Şimdi en alttaki destek tabi burada 7.24 7 civarları. Burası kırılmadıkça çok baş ağrıtmaz ama o kısmın altına girmeye başlarsa oraya dikkat etmek lazım. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi 8.20'nin üstünü arıyoruz şişede. Bu hafta bulduk bulamadık. Yani gün içi geldi gitti. Bir niyet var. İyi niyetler güzel. 8.20'nin üstünü herkes bekliyor zaten artık şişede. Ama yine orada bir ufak bir satış baskısı bir türlü geçiremediler. Günü üstünde kapatamadılar. Yani bu hafta dolayısıyla yine 8.20'nin üstünde kapanışlar aramaya devam edeceğiz. Tabii şunu söyleyeyim. 7.96 aşağıda. Şimdi 7.96'nın üstünde kaldıkça şu gördüğünüz 6.5'tan da sayabilirsiniz bunu. Tabii 7 civarından da sayabilirsiniz. Şuradaki minör trend devam ediyordur. 7.90 civarları kırılmadıkça. Yani bunu 7.96 olarak alabilirsiniz. 20 gün üstlerinde doğrudan veya %1, 1,5 bir pay verebilirsiniz. Veya çok geniş şeyiniz varsa, hani bekleme şansınız varsa 7.65'e kadar da 7.70'e kadar da gevşetebilirsiniz. Yani oradaki alanınızı, hareket alanınızı. Bu kısım kırılmadıktan sonra dediğim gibi yukarı bir hareketin devam ettiği teknik olarak varsayılır. Tabii kırılırsa özellikle 7.60 civarlarının gevşemesi halinde 7.20'ye temas çok sürpriz olarak bakılmaz teknik anlamda. 7.20 söylüyorum zaten, orası kırılırsa işler başka bir yere gidiyordur. Boyut değişiyordur. 8.20'nin üstünde kalıcılık mutlaka kapanış almak gerekiyor özetle yeni haftada. Tabii özel bir formasyon yok. 20 gün üstünün üstünde kaldıkça Şişecam teknik manada yukarı yönlü hareketin devam ettiği varsayılır. Gittiği yere kadar da takip edilir. Yani yapılacak iş genellikle bu kadardır. Bu tür trendleri yakalayan trader ya bir trend çizgisiyle bakar veya dediğim gibi hareketli ortalama kullanır. Trend çizgisi kullanacak arkadaşlar için sol dip fena bir alan değil, 23 Mart dibi trend çekmek için. Yani minör trend uygulamak için çok iyi bir alan diye düşünüyorum. Şöyle bir minör trend alabilirsiniz veya o minör trendin üzerinde devam edebilirsiniz. O da 7.88. Aslında dik bir trend. Çok yatayda değil. Yani aşırı dik değil tabi de çok yatay bayık da bir trend değil bu. Üstünde kaldığı müddetçe Ağustos ayında 8.60 civarlarının görülmesi beklenir. Kırmızı trendin tabi şu kırmızı çizginin üstünde kaldığı müddetçe. RSI biraz gevşedi. Negatifte bir durum oluşturdu burada. Negatif RSI oluştu. MACD de öyle hafif negatif bir MACD görünüm var. Yani negatif RSI MACD de şudur. Şuradan biliyorsunuz yukarı doğru bir akım var. Tepeler birbirine geçmiş. RSI'ye baktığınız zaman aşağı yönlü bir tam tersine bir düşüş trendi görüyoruz. Tabi bu durumun birinci hemen hani görüldüğü gibi satış gerektiren bir şey değildir. Bunu hep anlatıyorum yani negatif RSI veya pozitif RSI. Yani pozitif gördüğünüz anda da almak zorunda değilsiniz hiçbir hisseyi hemen aman gidiyor diye, dipten topluyor diye. Ama tabi dikkate alınır. Desteklerde özellikle biraz dikkate almak gerekir bu tür görünümlerde.
60 RSI kendi ortalamasının bir tık altına indi. Hafif bir gevşeme var orada. MACD'ye bakıyorsunuz, o da böyle çok keyifli değil. Hala pozitif göstermeye devam ediyor. Yani RSI seviye olarak da aslında kötü bir seviye değil 60. Ama hep boyunlar aşağı doğru, bu son tepedeki 3-4 günlük satış baskısı onları biraz hafif yataylaştırdı veya aşağı yönlü çevirdi. Söylenecek başka bir şey yok Şişecam için. Yani burada tabii bütün piyasa 10-12 gibi şeyleri konuşuyor. Biraz da böyle çok ağır davranıyor. Ağır kanlı bir hissedir. Maalesef yani yapısı öyle. Piyasası öyle. Ağır kanlı davranıyor. Umarım majör trendin üstünde kaldıkça hedefine doğru yol alır. Herkese iyi haftalar.